Raportu verim lazım olur mu? Aha. Koli bandı buldum.
Evet, çok mutluyuz. altı aydır beklediğimiz Sherco'muz, iki bin yirmi bir Sherco'muz geldi. Kutu açılımı yapıyoruz. Tekirdağ'dayız. Büyük usta Serkan Tekin bu şerefe nail oluyor. O da bekliyor. Ona da gelecek bir tane Sherco.
İnşallah. Evet, kutunun içinden
Oo, direksiyon pedi. Çok bana far niyetine kullanır mıyız bu?
hava filtre muhafazamız.
Bu da küçük ustamız. <laughs>
Kitapçıklarımız.
Ben de Serkanoğlu.
Ne? Sen kimsin?
Serkanoğlu.
Tamam, Serkan'ın oğlusun. Sen çekirdekten yetişiyorsun. Oo, meşhur, meşhur, meşhur çanta.
Kutu içeriğimiz. Şimdi ona da bakacağız.
Elektrik bağlantıları.
Ekstra aldığımız sonradan aksesuarlarımız var motor için.
Evet. Aksesuarlar.
İlk başta herkesin merak ettiği
Evet, herkesin merak etti.
çantasının içinden neler çıkıyor.
Kamil.
Evet.
Baba bunları koyma. Burada kalsın.
Kutu içeriğimizde
Oo, anahtar takım çok çok
tek taraflı on üç onumuz var.
çok fazla çok fazla anahtar var.
Bu buji değişimi için gereken e, anahtarlar, alyan takımımız genel. Her amaçla kullanabileceğimiz bir pense
Bu ne?
ve bir buji uzatma anahtarı daha. Evet, bütün takımlarımız bunlar.
Evet. Evet, kurulum başlasın. Koltuk çok kolay çıka sökülüp takılabiliyor.
Sökülüyor.
Selle Italia.
Şöyle. Kaydırmaz bir selemiz var.
Kaldırmaz.
Şimdi bunda işlem yarıda kaldığı için
Tamam.
evet, şu an motorumuzun
Kaç tane taş attın mı?
şimdi sonra bu farın Söyle bakayım.
Babaanne!
Var mı?
Babam, babam da babam.
Sen, sen gençsin, sana bir şey olmaz ama ben, Ben ölürüm, beni de her gün ölçüyor.
Bugün bankaya gittim, ölçüm yaptılar.
O ölçüm.
Tam Nescafe.
Yok abi.